Geçen e, biri bir programda hatta demiş ki zirvedeyim tekim ne olacak demiş kendisi bir programda.
Hı.
Siz bipleri <laughs>
Söyleyeyim mi ismini? Söyleyeyim mi ismini diyen hanımefendinin ismini?
Ay söyleyin.
Gülşah Saraçoğlu.
Gülşah Saraçoğlu.
Saraçoğlu.
<laughs> Gülşah'cığım yerim seni. Yerim minnoşum benim. Ay adaya bana geldiğin günleri hatırlıyor musun? Ne güllümler yapardık. Neyse. Ha Gülşah kendine modacı mı diyormuş? Ha.
Zirvedeyim şu anda
Zirvedeyim diyor.
Ha zirvedeyim diyor.
diyor.
En ucunda oturmuş ayaklarımı sallandırıyorum diyor.
Anladım.
Aynen.
Moda
Allah.
Bir programda.
dünyasının zirvesindeyim. Kimseyi tanımam tabii.
Allah Allah. Ayaklarını sallandı.
Yeni, bir de daha yeni bu arada. Ayaklarını demiyor da o kadar.
Ay ben şaş.
Onu ben ekledim.
Ben şu an şaşkınlıklar içerisindeyim. Gerçekten öyle. Yani bunu başka bir modacı söylemiş olsa, modacı yani. Ee, evet bir zamanlar öyleydi diyebilirdim de. Yani bir zamanları yok ki bir şeyini söyleyeyim. Yani e, yurt dışındaki modacıların şu an benim yanımda çalışanların bile ver resmi önüne. Çat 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 resmi yaparlar pırıl pırıl.
Evet.
Ondan sonra giydirirler Ajda'ya ona buna. Ondan sonra e, ben zirvedeyim. Ne zirvesi ya? Ah garibim ülkem ya. Benim bu ülkemdeki bu kadınların cahilliği var ya. Ah kurban oldum, her şeye inanıyorsunuz. Böyle şeylere inanmayın.
Bilmiyorum.
Bir program olsa e, jüri koltuğunda bununla asla yan yana gelmem, oturmam dediğiniz biri var mı?
Hakan Akkaya.
Ay,
Hakan Akkaya yok yani Hakan Ak yok hayır şöyle bir şey yani Hakan Akkaya'yla herhangi bir şey mi olmadı çocuklar husumetin falan?
Şaka yaptım, salladım ha.
oturmam dediğiniz
Ee, Gülşah
Saraç.
Gülşah Saraçoğlu.
asla.